Merhaba öğrenci arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben Profesör Doktor Osman Düzgün, Arapça Mütercim Tercümanlık Anabilim Dalı Başkanıyım. Anabilim Dalımız iki bin on altı yılında kuruldu. Bir hazırlık ve dört de lisans sınıfı olmak üzere toplam beş sınıfta şu anda hizmet vermekteyiz. Bir profesör, bir doçent, iki doktor öğretim üyesi ve dört öğretim görevlisiyle beraber kıymetli öğrencilerimize eğitmek durumundayız. Toplam beş sınıfımızda üç yüze yakın öğrencimiz var şu anda bizden eğitim alan. Tabii mütercim tercümanlık Yıldırım Beyazıt Üniversitesi nezdinde Arapça mütercim tercümanlık diğer kamu üniversitelerindeki mütercim tercümanlıktan oldukça farklı bir müfredat içeriğine sahip. Biz daha önce yurt içi ve yurt dışında kurulan, kurulan bütün bölümlerdeki müfredatı inceleyerekten yeni bir model üzerinde çalıştık. Bilgisayar dersini burada veriyoruz. Tabii bilgisayar dersini sadece bizim anabilim dalındaki öğretim üyeleri arkadaşlar veriyorlar. Arapça on parmaklı yazı yazmayı nispeten burada öğrenebiliyorsunuz. Ardından sözlü çeviri, ardıl ve eş zamanlı çeviri derslerimiz var. Diplomasi çevirisi, teknik çeviri, turizm çevirisi ve lehçeler olmak üzere ihtisas çevirisi dediğimiz bir takım dersler de mevcut. Özellikle ardıl ve eş zamanlı çeviri dersi bizim dil laboratuvarında işleniyor. Bu laboratuvar geçen yıl faaliyete girdi. otuz iki kişi öğrenci kapasitesi, kapasitesi var ve Türkiye'deki kamu üniversitelerinde bulunan Arapça mütercim tercümanlık anabilim dallarında böyle bir dil laboratuvarı yok maalesef. Tek burada var. Üniversitemizin ciddi manada bir ayrıcalığıdır. Burada eğitim gören öğrencilerimiz sözlü çeviri dersinde hem ardıl çeviride hem eş zamanlı çeviride çeviri kabinlerini bilfiil kullanarak iki dönem, iki yıl yani dört dönem boyunca buradan ders alıp e, mezun olabiliyorlar. Aynı zamanda üniversitemizde programımızda İslami İlimler Çift Anadal programı vardır. Burada derece gelen öğrencilerimizden bazıları kendi isteği doğrultusunda İslam İlimler Fakültesi'nde de okuyarak mezuniyetten birkaç yıl sonra iki fakülte mezunu olaraktan, iki program mezunu olaraktan mezun olabiliyorlar. Dolayısıyla sizleri mutlaka bekliyoruz. Ankara'nın merkezine yakın ve akademik personeli oldukça genç olan bir anabilim dalından bir üniversiteden bahsediyoruz. Mutlaka aramızda yerinizi almanızı istiyoruz. Teşekkür ediyorum.